Sayın Başkan, Avrupa Parlamentosu Başkanı Roberto Metsola, Roberta, dokuz Eylül Rum tarafında Kıbrıs konusunda Maraş, hidrokarbon gibi konularda açıklamalar yaptı. Yıllardan beri yapılan dışişlerinden mektup gelir ve Meclis Başkanı da bu mektubu imzalar. Dolayısıyla yani mektubu biz hazırlamadık. Dışişleri Bakanlığı'ndan geldi ve yıllardan beri yapılan bir uygulamadır. Bu kadar kükremenize gerek yoktur Sayın Tufan Erhürman. Yıllardan beri yapılan bir uygulamadır bu.
Biz burada neyik?
Yıllardan beri yapılan bir uygulamadır bu.
Biz neyik yani burada?
Yıllardan beri siz de hükümette olduğunuzda uygulanan bir uygulamadır bu.
O zaman varsa böyle bir uygulama siz de şikayet edin.
Avrupa Parlamentosu Başkanı geliyor, Rum tarafına demeç veriyor. Ona karşılık olarak da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhuriyet Meclisi Başkanı kim olursa olsun bu konu bu konuyla ilgili genel sekreterlik dinleye, dinle, sizde dinleme lütfu da yoktur.
İçerikten bağımsız konuşun. İçerikten bağımsız konuşun.
Sizde dinleme lütfu yoktur. Hiçbir zaman yoktur. Sadece muhalefet anlayışı vardır.
Dinlenecek bir şey söyleyin de dinleyelim.
İşte söylüyorum. Din, dinlemenize gerek yok.
Nedir söyleyin? Dışişleri Bakanı böyle bir cevap verdiğinde biz bir şey mi dedik?
Her mutat bir uygulamadır bu.
Onun içeriğini konuşun.
Mutat bir uygulamadır.
Ne uygulama? Ne bu tabi ya?
Kükremeyle bu meclisi sen idare edemek. Sayın Tufan Erhürman.
Yok ben idare edeceğim kükreme zalim sen.
Senin elinde değildir.
Sessiz olalım arkadaşlar, lütfen sessiz olalım.
Kükremeyle idare edemek.
Değerli arkadaşlar.
Dinlemesini de bil. Dinlemesini de bil. Saygılı ol. Saygılı ol. Saygılı ol.
Bize saygı dersi verecek en son kişi sensiniz oğlum.
Ve bu konu bu konuda Meclis Genel Sekreteri C T P grubunu da bilgilendirdi.
Ne zaman?
Bilgilendirdi. Evet, bana gelen nokta bu.
Ne zaman yoktur böyle bir şey. Çağır gelsin.
C T P'nin evet genel evet Meclis Genel Yönetimi bilgilendirme yaptı C T P'ye.
Çağır gelsin. Hangi gruptan bahsediyorsun? Ben grup başkanıyım. Geldim böyle bir şey.
Ve mutat bir uygulamadır bu. Ama büyük buraya yapılan bilgi bana bana gelen bilgi bu. Bana gelen bilgi bu. Dışişleri Bakanlığı'ndan gelmiş bir mektubu mektubu parlamento Avrupa Parlamentosu Başkanı'na iletmek için yazılan bir mektuptur.
Size gelen bilgi buysa
Mutat bir uygulamadır. Yıllardan beri yapılan bir uygulamadır bu. Gidin Anayasa Mahkemesi'ne ya.
Bak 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 bak. Doğru dürüst konuş. Doğru dürüst konuş.
Bakın ben burada bir lütfen ben size cevap veriyorum.
Tamam.
Meclisin genel sekreterinden verilen bilgi verilen bilgi bu şekildedir. Bilgi verildi.
Bilgilendirilmiş olmanız gerekir.
Ya mutat uygulama olduğunu söylüyor genel sekreterimiz.
Sayın vekiller, sayın vekiller konuşma bitsin, sonra sorularınızı sorun. Sayın vekiller.
İkinci, ikinci konu meclis bahçesi. Meclis bahçesinde burada bir Atatürk Atatürk heykeli vardı. Doktor Küçük heykeli vardı. Bunlar fizikmen çok yıpranmıştı ve meclis meclisin yapısına da uygun değildi. Yani çok yıpranmış iki tane heykel vardı orada. Ne Atatürk'ü, ne Atatürk ne de Doktor Küçük'ü, Doktor Küçük'ü, ne Atatürk'ü ne de Doktor Küçük'ü e, yansıtan bir yapı değildi. Dolayısıyla dolayısıyla oraya yeni bir yapı oluşturulsun. Hem Atatürk hem Doktor Küçük hem de Denktaş Bey'i koyarak,
Meclis kahvecisini ödeyemiyor. Siz istihdam yapıp habire beton yaparsınız ya, kime sordunuz?
beton değil o, Atatürk ve Doktor Küçük ve Denktaş'tır. Beton değildir. Ha, lütfen, lütfen, lütfen saptırmayın.
Konuyu konuyu saptırmayın. Ben kürsüden konuşurken, ben kürsüden
Beton değildir.
De,
konuşurken heykellere karşı bakın
Beton değildir orası.
de,
böyle manipülasyon yapmanıza izin vermem.
Nereye harcadık biz? Nereye harcadık parasını? Hayır, onu onu TİKA yapıyor. TİKA yapıyor onu, TİKA yapıyor.
Bilgiyi vereceksiniz o zaman.
Meclisin bütçesinden para çıkmıyor.
Bu bilgiyi vereceksiniz.
değerli arkadaşlar,
Avrupa Birliği'ne bir gidip gelme iki yüz bin T L'dir. Orası çok daha az bir parayla yapılıyor ve TİKA yapıyor.
Konuştuk sonra bakıyorsunuz.
TİKA onu meclise hediye olarak yapıyor. TİKA meclise hediye yapıyor. Ama siz Atatürk'e de karşısınız, Doktor Küçük'e de, Denktaş'a da karşısınız. Sizin yapınız böyledir.
evet,
Siz böylesiniz.
oturuma on dakika ara veriyorum, kapatıyorum.
Cumhuriyet Meclisi'ne de karşısınız. Evet. Her yere karşısınız.
Oturuma on dakika ara verilmiştir.
Bu kelimeleri çıkarın oradan. Terbiyesiz kelimeleri çıkarın.